Paşinyan. Ne oldu be <laughs> Bu ne oldu Paşinyan Diye Birçok iller arzinde Dillerde kalacak Ne oldu Paşinyan <laughs> Yol çekirdin ce Cebrail'a <laughs> Reks Ne oldu be status Cehenneme gitti status Göra gitti status Görba gör oldu status Yoktu status Ne oldu başınan? Ne oldu? Ne oldu Baş yol çekirdi Baş Şuşada Parlament binası dikirdi. Ne oldu başınan? Ne oldu? Cehenneme git. Yora gitti Yorba yor oldu sen. Yok usta. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Ne oldu? Ne oldu başınan? Şuşada ciddi düzünde Şarkoş veziyette oynayan bu telhek Karabağ bizimdir, yaşasın Azerbaycan Eşk olsun Azerbaycan halkı Biz yeni bir yaratmış. yaratmışız Şimdi herkes yeni reallıqla hesaplaşmalıdır